Ben daha enerjik oluyorum. Her geçen gün daha şen, enerjik, daha şen, enerjik oluyorum. Büyük ilahi hayat enerjisinin etkisiyle bedenimde nefret ettiğim tüm yağ fazlalığı çabuk yanıyor, çabuk yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yok oluyor. Tüm nefret ettiğim yağ organizmamda daha çabuk, daha çabuk yakılıyor, yok oluyor, yakılıyor, yok oluyor. Tümüyle nefret ettiğim yağ daha da çabuk, daha da çabuk yakılıyor, yok oluyor, yakılıyor, yok oluyor. Yeni taze genç kadın vücudu da yeniden doğuyor. Esnek, fit, güzel genç kız vücudu yeniden doğuyor. Zayıf, içeri çökük genç kız karnı yeniden doğuyor. Güzel, ince bel yeniden doğuyor. Ben ilahi bir güçle, kutsal inançla güzel genç kadın vücudunun yeniden doğuşuna inanıyorum. Vücudumdaki tüm nefret ettiğim yağlar eriyor, yakılıyor. Tıpkı güneşin ışınlarında eriyen kar taneleri gibi bedenimdeki yağ tabakası da daha çabuk yok oluyor. Ben ilahi bir güçle ve kutsal inançla bedenimdeki yağın çabuk yakılmasına, yok olmasına inanıyorum. Sıcak güneşin altında karların erimesi gibi. Ben çoktan ve tamamen bütün kuşkularımı yok ettim, arındım ve inanıyorum ki güçlü, devasa gençlik enerjisinin etkisiyle bedenimdeki nefret ettiğim yağ tabakası çabuk yakılıyor, çabuk yok oluyor. Sıcak güneş ışınlarının altında karların erimesi gibi bu yağ tabakası eriyor. Ben daha da enerjik, neşeli, enerji, neşeli, enerjik oluyorum. Yeni gençliğe, sevinçli, uzun yıllar sürecek gençliğe götüren bütün yollar önümde açılıyor. Ben sağlıklı, güçlü oluyorum. Sağlıklı, güçlü oluyorum. Gençleşiyorum. Ben sağlıklı, güçlü oluyorum. Sağlıklı, güçlü oluyorum. Gençleşiyorum. Ben daha aydın, daha parlak, daha uzun yıllar sürecek sevinçli, neşeli gençliğimi görüyorum. Ben daha parlak, daha parlak, uzun yıllar sürecek sevinçli gençliğimi görüyorum. Beynimin mutluluk mekanizmalarına bağlı, bu mekanizmalarına sağlıklı, yaratıcı, yeni doğmuş hayat akıyor. Beynimin sevinç üreten tüm mekanizmalarına büyük ilahi hızla gelişim enerjisi doluyor. Beynin neşe üreten tüm mekanizmalarına hızlı gelişimin muazzam ilahi enerjisi doluyor, ilahi yaşam gücü doluyor. Beynin tüm sevinç üreten mekanizmaları birden güçleniyorlar. Beynin sevinç mekanizmaları bir anda güçleniyorlar. Beynin neşe, mutluluk mekanizmaları bir anda güçleniyorlar. Neşe üreten tüm beyin mekanizmaları aniden güçleniyorlar. Neşeli ruh halim daha belirgin, daha parlak, daha aydın, daha sağlam, daha istikrarlı oluyor. Neşeli ruh halim her geçen gün daha sağlam, daha istikrarlı oluyor. Sabah uyandığım anda gece uyuyana kadar sevinçli, neşeli, canlı ruh halim hiç bozulmadan korunuyor. Sabah uyandığım anda, andan gece uyuyana kadar ruhum mutluluktan şarkı söylüyor. Yaşama sevinciyle şarkı söylüyor. Bütün iç organlarım daha neşeli, daha enerjik çalışıyorlar.
Daha enerjik yaşıyorlar. Tüm bedenimde büyük güçlü yaşam enerjisi dönüyor. Sabah uyandığım andan gece uyuyana kadar ruhum mutluluktan şarkı söylüyor.